Evet arkadaşlar, Oyunhadi iki kanalından herkese selam. Bu videoda sizinle birlikte e, Shift Ga- Samsung Galaxy S yedi telefonda, Edge değil S yedi telefonda
Şifre oluşturma, Ezgi olanlar da izleyebilir. Hatta e, telefonu hemen gösterebilirim. Galaxy S yedi. Şimdi e, şifre oluşturmak için en başta açtığınız ayarları böyle bir yer gelecek. Burada kilit ekranı ve güvenlik. Burada parmak izi, ben parmak izi ekleyeceğim. Ee, siz normal eklemek istiyorsanız buradan desen ekleyebilirsiniz. Pin yani kod ekleyebilirsiniz. Rakamlardan oluşan bir şeydir. Şifre hem rakam hem e, harflerden oluşuyor.
E, ben parmak izi oluşturacağım. Devam diyorum. Yanına ek olarak da e, desen desenimi hemen oluşturdum. Şimdi parmak izimi istiyor benden. Ben koydum. Bas çek bas çek yapıyorum burada. Aynı parmağımla. O e, uygulamaları kapat aç yerine bas çek bas çek yapıyorum. En sonuçları için de, en iyi sonuçlar için denemene parm falan başka parmağınızla yapabilirsiniz. Bu sayede o o iki parmağınızı da yapar. Ya bu cihaz gıcık ediyor beni. Tam bir şekilde yerleştirmeniz lazım. Ekle. Ay pardon. Devam. Ee, şu an parmak izi eklendi arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ka- e, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.